Herkese selam dostlar, ben Emirhan. Valorant oynuyoruz. Bugün Valorant'ta cypher parkur. Vakit geçmeden hemen yapacağımız şeyin olayını anlatayım. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir. Şimdi arkadaşlar Emir C yeteneğiyle, Cypher'ın C yeteneğiyle böyle parkur kuracak. Ben de Roblox gibi böyle atlamaya çalışacağım, böyle parkur yapmaya çalışacağım.
Roblox.
Olay bu. Yani Emir hazırlayacak zor bir şekilde. Ben de mesela şöyle hazırlayacak. Şöyle bir örnek vereyim. Ben buna mesela dokunmayacağım. Eğer dokunursam kaybederim. üç kere dokunma hakkım var. üç kere dokunursam yanıyorum. Bitiyor yani. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu dünyada yapan görmedim. Türkiye'de yapan hiç görmedim zaten. Yani ilk bu biz bu videoyu düşündük ve çekiyoruz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Evet dostlar, şimdi ben arkamı döndüm.
Net.
Emir kuracak. Evet dostlar, Emir şu an parkuru kurdu ve geldi. Şu şimdi ben de geçmeye çalışacağım. Ta şurada başlıyor abi, e, şu yere kadar. Hani büsbüyük bak. Ta buraya kadar bir parkur inşallah geçebilirim.
Kanka aman yakala, yakalanma.
Yo yo, e, Ghost'tayken yakalanılmıyor. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. üçten beşe çıkardım <laughs> yoksa yani kesin yanacağım gibi gözüküyor. Çünkü Emir gerçekten zor yaptı. Bu arada abi şu sağda gözüken çatışma raporunu kapatamayacağım. Kapatmayı bilmiyorum. Neye basıyorum olmuyor. Olsun, bu videoluk böyle olsun.
Kanka bir şey diyeceğim.
Evet. Efendim.
Ee, bu- eğer burada geçemezsem burada hata yaptım. Eğer geçersen de tam bir şey yok.
Kanka hata yaparsan şerefle <laughs> kafana vururum.
Eğer
Neyse.
aman aman. Bütün her şeyi.
Şöyle of abi bu ne? Lan ne yapmış bu?
Kanka be- beyin gerektiriyor. Kanka beyin gerektiriyor.
E kanka başka bir yerden geçemem ki. Mecbur şuradan geçeceğim.
Geçebiliyorsun kanka. Geçebiliyorsun. Beyin gerektiriyor dedim ya.
Nasıl?
Kanka beyin de abi ha.
Aha. Aa, kanka ben onu görmedim.
Kanka oğlum yavaş geçeceğim kaç kere diyeceğim. Bir oldu. Bak orada geçebilirdin.
Neyse.
Şuradan bak şöyle gelecekti. Neyse.
Abi şu ses acayip geri. Burada bir şey yok galiba, değil mi?
Kanka yavaş geç dedim ben sana, yavaş geçeceğim şurada. Bak, acayip zor.
Yukarıda var mı? Yukarıda yok gibi gözüküyor. Hadi çekil. Kanka aman çekil.
Tamam.
Abi şurada bir yer. Abi çok. Oğlum var ya, eskiden de bu oyunu oynamıştık. Gerçekten hani eskiden eskiye nazaran şimdi daha iyi yapmış. Şu nerede abi? Burada bir şey yok gibi. Aa, hep sessiz. Hep sessiz ne lan? Şurada bir yerde var ya. Öyle bir taklaya getirecek ki beni. Bak eminim yani.
Buradan geçeceksin ha.
Ha oradan mı? Tamam. Of. Üstte yok. Direkt geçelim burada. Zor değil.
Aynen.
Şuradan geçtik mi? Burada kesin aynen. Şurada bir şey koymuştur. Abi o kadar geri... Oo, hiçbir şey koymamış. Buraya koydu.
Bulamadım.
Güzel.
O bura of bura fenaymış.
Ha. Abi var ya, emeğe karşılık like atıp abone olursanız gerçekten mutlu edersiniz. Çünkü Türkiye'de hiç... Bir dakika. Nasıl oldu lan? Kanka bence bozuk da ha bu.
Yok yok bozuk değildi.
İyi öyle olsun bakalım. Şu alta.
Kanka zıplayıp C T R'de.
Güzel. Hayır abi, şurada bir yerde takılabilirim. Aha. Burası var. Buradan. Aa abi. Oğlum buradan ben geçemem. O rahat. Ama galiba.
Geçersin kanka.
Emin misin? Bak ama geçemezsem sayılmıyor.
Tamam sayılmıyor.
Ama geçtim ya, aynen.
Bak.
Tamam. Burada kesin bir şey var diyecekken lan bu ne? Oha. Barikat örmüş resmen buraya.
Aa, burada çok fena, bura çok fena. İki sene.
Evet. Büyük ihtimal bayağı çok fena gibi gözüküyor. Üstte bir şey var mı? Hadi geçtik, güzel. Burada bir şey yok herhalde değil mi?
Yok yok asansörde zor olur.
Emir. Burada bir şey var mı? Tamam. Allah varmış. Abi neredeyse bitirdik. Bu arada hızlı oldu. Hani sandığından hızlı oldu. Şuradan direkt geçelim. Abi şuradan bakalım. Değil. Abi rahat değil. Çünkü burayı tamamen kapatmış. Buradan geçilmiyor. Burada kesin var. Oha kanka, altıma bakmasam ölüyordum he. Gerçekten alta bakmasam ölüyordum.
Kanka bir bir
Allah! Kanka abi.
üç. Burada burada kanka zeka gerektiriyor aynen.
üç mü bu? üç mü bu? Allah! Abi pardon kanka, dört oğlum sayılmasın ama çok şey oldu.
Dört.
Kanka yanlışlıkla.
<laughs>
Aa, kanka buradan nasıl geçeyim? Yo buradan geçilmiyor, burada hata var Emir.
Geçer. Geçer kanka geçer geçer.
C T R L'ye basarak mı geçeceğim?
Bir dakika şuradan geçemezsin.
Geçemem tabii oğlum.
Şurada çok dar.
Hadi. Aa! Güzel, dört oldu.
Dört.
Hiç hareket etmeyeceğim çünkü körüm. Hiçbir şey gör. Oo kanka tam ortadaymışım. Nerede, nereye gideceğim? Ha tamam. Emir hala yapmaya devam ediyor.
Şuradan devam.
Güzel. Güzel. Dostlar videoya biraz hani hızlı başladım, öyle direkt başladım. Parkurun da neredeyse sonuna geldim ama hani daha var. Buralara bir şey yaptın mı? Yapmışsın.
Dört sene. Bir kere yandım mı biter.
Dördüm. Aynen abi. Bir kere yanmama bakar. Bir kere daha yanarsam bittim. Ya.
Evet bitti.
Hadi lan Emir sen kanka bir tane de bana şey avans ver.
Ama devam et devam et.
İki tane, bir tane avans var ya da iki tane.
Tamam. Bir tane bir tane.
Senin gönlüne kalmış.
Zaten bitti ya. Çok.
Tamam.
Tamam bir tane verelim çünkü bitti zaten, basitti buralar. O şuradan fena geçmen lazım.
Tamam. Oy oy.
Kanka kesin üste koydun. Dur bakayım. Ee, üste koymamışsın, o zaman kolay. Hadi güzel. Üste koydun mu? Koymamışsın. Güzel.
Üste koy, merdiven de koymam ya, çok zor olur.
Tamam. Çok iyi abi. Buradan da geçtik. Bir hak var dediğim gibi. Güzel.
Evet bitti.
Bitti mi? Evet dostlar.
Yeah.
Gerçekten güzel bir... Lan. Ha kanka niye vuramıyorum? Ha tamam. Tamam tamam bekle bekle.
Sen beni vuramazsın.
Evet dostlar, başarıyla bitirdim. Emir'in Emir'in bir avansı olmasa <laughs> neler neler yapardık. Ben kahrolurdum Emir'in bir avansına karşılık. Ben de şöyle. Evet dostlar, videoyu çok uzatmak istemiyorum ve videoyu da şu güzel manzarada bitirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere Split'i e, böyle kuş bakışı görebiliyorsunuz. Burada da ben varım. Daha Emir'in kanalı açıklamada linki var. Gidip abone olabilirsiniz. Güzel videolar çekiyor o da. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bir dakika lan, olmadı. Çabuk çabuk başla. Başla başla.
Evet dostlar. <laughs> Kendinize evet dostlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Ağır çekim al. Ağır çekim al.
Ağır çekim al, ağır çekim al.
Onsuz geceler yana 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 rahat yok.